Selam. Bu video e, gelecekteki Arda'ya bir not olacak. Yani gelecekteki Arda, sana sesleniyorum. Eğer bir Temmuz sabahı o sonuç ekranını açtığında içinden son yirmi güne dair bir keşke bile geçirirsen, aklından bir keşke bile geçerse senin ben amına koyayım. Tamam mı? Eğer aklından bir tane bile keşke geçmişse bu videoyu izle ve utan. Ne kadar acınası, ne kadar ezik bir durumda olduğunu hatırla. Aklından bir kere bile keşke geçmemesi dileğiyle. Teşekkürler. Öyle. Ee, şu videoyu izliyorum şu an orada. Kaç oldu saat ya? ikiye geliyor. Bu video bitsin. Meb okuyup yatacağım. Ee, yarın deneme var. Öyle ya. Şey soracağım bir de size ya. Yani bu Nugger bir dondurmanın ulaşabileceği en üst seviye değil mi sizce de? Yani tamam, biraz düşüneceğim onu da yani. Çok iyi ya. Neyse tamam. Görüşürüz.